Ahmet abi, İsviçreliler nasıl düşünüyor bu hizmetin, bu hareketin, e, bütün bu gidişat hakkında?
İsviçrelilerin yani ilgisini çekenin yüzde doksan sekizi e, bizi müspet görüyor ve destekliyorlar da, hatta böyle aralarında da konuşuyorlar. Tabii e, İsviçreliler e, çok müspet bakıyorlar yani şey olarak yöneticilere.
Yöneticiler ve vatandaş hepsi öyle midir?
Hatta bir e, İsviçreli'nin evine gittik. E, bu da böyle gazete küpürlerini de toplamış. Yani bizim şeyde e, gazetelerde çıkan. O da böyle bizi tabii teselli eder gibi çok takdir etti. E, yani dedi tabii ama işte bazen e, devlet çıkarları şeye geçiyor, işte bazen öne geçiyor. Yoksa sizin haklı olduğunuzu herkes biliyor.
Yeni gelenler de sizin e, kırk yıldan beri buraya kazandırdığınız o değerleri güçlendirir inşallah.
İnşallah.
Sizin evinize yiyip içecekler, e, girip hizmet edecekler inşallah.
Her zaman için, her zaman için inşallah.
Asuman abla. Bizi de kabul ettiniz. Yoldayız ekibi olarak çok teşekkür ederim.